Ya Resul.
Ne oldu?
Koş koş. Çocuk o ayağa gitti ya.
Ne oldu? Hadi gel kızım.
Ay bismillah. Ay, tamam hadi tamam belki bu sefer.
Ambulansı bir daha ara hadi sen hadi.
Hadi abisi yardım et. Ay tut abisi, sen de tut.
Kanalımıza abone olmayı, yorum atmayı.
Like atmayı unutmayın.
Sizleri çok seviyoruz. Kızlar.
Efendim.
Efendim.
Hiranur.
Efendim.
Hayırdır, ne yapıyorsun?
Çantamda ne var?
Çantanda ne var? Aa, ne doldurdun içine merak ettim.
Ne varmış çantam?
Açabilir.
Açarsın bakacağız.
<laughs> Aynı anda.
<laughs> Merak ettim.
Şöyle biraz ablana doğru yaklaş bir bakayım. Hiranur.
Dedim.
Anam, morlardan gidiyoruz arkadaşlar.
Mor bir bebek.
Mor, pembe. Ay Cem onu Zeynep o göstersin, sen de göster bir yakından. Ha? Alo. Yerim ben bu bebeği. Bak bak bak. Barbie kızım benim, Chelsea. Çok tatlı ya.
Ay gidiyor.
Bayılıyorum buna.
Dedim.
Yukarıda da Chelsea'nin motoru var.
Nerede?
<laughs> O ne?
Ha evet.
Unicorn.
Unicorn.
Allah'ım, tüylerden gidiyoruz. Arkadaşlar Hiranur'a tüylü şeyler yasak ama Hiranur hep kendini tüylü şeylerde buluyor.
Eyvallah.
<laughs> Sevdiği için. Bir adet pembiş bir top.
Oy.
Oy.
Ay hoppala gitti. Başka ne var başka?
Gelmiyor.
Mor bir oje.
Ee,
Oce.
Oje.
o Cem'in rengine bak.
<laughs>
Bu işi bize bırak.
Bırak. Hadi merhaba.
Ay bu da morlu kızım benim. Çok tatlı o da.
Maşallah hepsi de morlu bebek.
Evet, en çok Hiranur mor ve pembe renklerini seviyor arkadaşlar. Mor sevenler mor yazın veya yazma bilmiyorsanız kalp atın, mor kalp. Pembe sevenler pembe kalp atabilir.
Sarı.
Sarı sevenler sarı.
Bunu benden de uzadı.
Bu neydi bu?
Ruj.
Ruj.
Ya set olarak aldı. Bir milyon tanesi onda zaten.
Yani doğru söylüyor. Bak bak bak, çıkar çıkar bitmiyor.
<laughs> Aklıma bir tane kız geldi.
Ha. Zeynep, senin ortaokuldaki mezuniyet resmin.
Ortaokul değil anne. Ha evet ortaokul.
Orada da var bir tane.
Ortaokulda liseyi bitirmediğine göre nasıl mezun olacaksın?
Harbi ya, benim benim error verdi.
<laughs>
Anne orada da var bir tane.
Tamam bebişim. Başka? Bir göster bakayım onu bir. Arkadaşlarımız görsünler. Kız resmi göster diyorum.
Ha ne bileyim bak.
<laughs> Ama parlıyor ki çıkartman lazım. Poşeti parlıyor.
Çıkartayım.
Aa, Hiranur'un ayıcıklı tokası. Harika. Evet, şöyle bir netleyelim. Evet, prensesimle ablası.
Ya bu Hiranur'a prenses diyor, bana diyor ki ablası.
Prenses ve kardeşi.
Hı.
<laughs> Ta iki prenses ay. Allah'ım siz de böyle kıskanç mısınız arkadaşlar? Birbirinizi çok kıskanıyor musunuz?
Hoda.
Gördüm o ne o adı ne söyle.
Hoda.
O da o mu?
Lip gloss.
Lip gloss.
Lip oil.
Lip oil.
Aynı şey.
Her şey var. <laughs> Aa, Hiranur'un kolyesi. Çok güzel.
Ben böyle gösterdiklerimi yere diziyorum.
Evet her şey dizin oraya. Çıkar çıkar bitmiyor arkadaşlar. Bu çanta bayağı bir şeyler alıyor ha.
Ee,
Evet babasının aldığı küpeler.
bak,
Bunu da niye aldım biz dedik bunu.
Bir tane
<laughs> Kimsenin taktığı yok.
çok büyük ve cacalı.
Evet bunu bir yerde görmüş almış.
Ha.
Evet bu da Hiranur'un boncuklu kolyesi. Boynuna takıyor.
ama bunun bilekliği kay.
Bunu sen yapmıştın herhalde.
Onu ben yapmıştım evet.
Bakalım.
Bunun bilekliğinin şeyi koptu.
Vay.
Bilekliği de vardı bunun, evet.
Koptu mu?
Evet.
Başka?
Ay yakışını çıkartıyor.
Aa, Ozmo bir çikolata. Bak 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 çikolata da koymuş ablası.
İyiyim mi?
Anam bir tane daha çıktı Ozmo.
Aa, teşekkür ederim ya. Nasıl oldu da verdin.
<laughs> Bitti herhalde. Ay bitmek bilmedi. Oo, deniz kızlı bir toka.
Aa, bu da kırmızı.
Bitti mi? Hala bitmedi. <laughs>
Ay basım gelmeyecek.
Evet bir adet toka daha. <laughs>
Çok mutlu oldu.
Ay ısıracağım. Heh, bir tane daha toka.
Pembeli bu da.
Bir adet şeker. Bak bak bak.
Allah.
Ay jelibon.
Şeker meker her şey var. Ne ararsan doldurmuş çantaya.
Vallahi benim tüm makyaj malzemelerim bunun içine sığar herhalde.
Bence de. Evet bu da bir toka.
Bu kadar.
Allah oh.
Şükür bitti.
Kaç tane çıktı sayalım mı?
Bir sürü çıktı. Say bakalım.
Üç, dört, beş.
Ne oluyor?
Babama kışkırtma yapalım.
Babama kışkırtma yapalım.
Oo, çantada ne vardan sonra babama kışkırtma mı?
Evet.
Evet.
Ne yapacağız?
Ne yapacağız Hiranur, sen söyle.
Bacağım kırıldı şakası.
Oo, arkadaşlar acaba baba ne tepki verecek Hiranur? Korkar kesin.
Vallahi korkar. O aman bayılmasın da.
İnanır mı ya? Ama inanması için aramamız gerekiyor.
İnanır yani.
Baba, Hiranur'un bacağı kırıldı çabuk gel koş diyeceğiz, tamam mı?
Tamam.
O zaman o gelmeden arkadaşlar babası şu anda işte.
Evet.
O yüzden baban gelmeden hemen arayalım. Zeynep sen ara hemen. Babana şey yapalım, söyleyelim. O da hemen koşsun gelsin.
Tamam, arayayım mı şimdi?
Ara hadi.
Ay.
Heyecanlandın mı?
Evet.
<laughs> Ara.
Arıyorum.
Zeynep.
Ha.
Hadi.
Hadi.
Ay aradım tamam ya.
Hoparlörü aç.
Ben, ben konuş.
Yine sen de biraz ağlıyormuş gibi yap, tamam mı? Bakalım ne diyecek, merakla bekliyoruz arkadaşlar. Açmadı. Dere.
<laughs> Bacağım.
Alo. Baba Hiranur bacağını kırdı.
Ne diyorsun sen ya?
Bacağım.
Vallahi galiba kırıldı yani.
Çok acıyor.
Aa, ne oldu? Neredesiniz de? Nasıl kırıldı ya?
Evdeyiz, hadi çabuk gel.
Ayağı kaydı, merdivenden düştü.
Ya ben nasıl geleceğim? Ben, ben telaşlı adamım arkadaş, bana böyle şeyler yapmayın diye yüz kere diyorum ya.
Merdivenden kaydı baba, hadi koş.
Ağlıyor bir de, ağlıyor ya. Geliyorum geliyorum koşarak geliyorum hemen, hadi kapat.
Bacağım.
Baktım.
<laughs> Yiyeceğim ya arkadaşlar. Nasıl ben bunu? Çitosun benim. <laughs>
Soslu. <laughs>
Ay yemiyoruz Hiranur. Yeter, kaç tane yedin ya?
Bunları da baksana.
Bunu da yarıya indirdik iki saniyede.
Vallahi.
Şimdi ben bir tülbent getireyim, bacağını saralım, tamam mı?
Ben bundan süreceğim dudağıma.
Tamam hadi koş.
Kız.
Ne?
Hay neyse alayım da geleyim.
Hadi gel.
Beynim error verdi. <laughs> Zeynepciğim buyur canım.
Ne ne? Ay.
Güzel bir şekilde sarı ver.
Konuşamadım ya. Neresini bağlayacağım?
Ay hala kolumda mosmor mosmor konuşamadım. Ay.
Vallahi ya öyle geçmedi.
Nasıl bir damardan kan aldıysa kız. Kızımın kolu, kolu hala geçmedi.
Geçmedi yani. Ama o gün acımıştı, ben demiştim size.
Evet acımıştı dedi.
Anne üstümde.
Üstünde Mesey ve Enes.
Wednesday ve Elif.
Evet.
Artık öğrendi annem.
<laughs> Öğrendim.
Buraya mı bağlayayım?
Aşağı doğru sar.
Nasıl yani?
Ha, bir tek bir yere bağlamayacaksın Zeynep yani. Alçı yapıyoruz.
Kendi elimizle alçı.
<laughs> Babana ne yapıyorsun? Hep aynı yere sardın.
Aşağı doğru iniyorum işte.
E nasıl bağlayacaksın ya?
Anne ne bileyim ya.
Aşağıdan tersten bağla. Şimdi baban diyecek ki ne oldu, diyeceğim ki neyse çok acıyor diye sardık diyelim yani, değil mi?
He. Nasıl bağlayacağım diyeyim?
Ay ben bir el atayım da gireyim arkadaşlar.
Hadi gel.
Beceremedi. <laughs> Hiç oldu mu şuna bak.
Bence oldu.
<laughs> Bence olmadı. Hiranur, baban gelir birazdan. Bayağı bir vakit geçti.
Geldi.
Geldi.
Yavaş.
Hiranur, Hiranur yatağa yatağa. Yatağa çık. Abin aşağıdaydı, o açar. Çık yukarıya, ben bakıp geliyorum. Hadi ağla sen ağla. Enes. Geldin baban.
Ne oldu ya?
Ya Resul.
Ne oldu?
Koş koş. Çocuğun ko ayağı gitti ya.
Ne oldu?
Merdivenlerden düştü.
Ayağı gittiyse niye video çekiyorsun ya? Ne oldu?
Ya izlesin sonra diye, hatıra kalsın diye çekiyorum.
Ulan bunun hatırası mı olur ya?
Ya ağlıyor, şuna bak ya. Bebeğim benim.
Sarmışsınız bir de. Alçıya mı aldınız? Ne yaptınız?
Ya sardım çok ağrıyor diye biraz şey sıcak tutsun dedim.
Acıyor mu kızım? Tamam hadi gidelim doktora gidelim hadi.
Ya nasıl gidecek o şimdi ya?
Kucaklayıp götüreceğim, ne yapacağım?
Acıtırsın.
İncitir misin?
Ambulans ne?
Bacağı götürürken incitir misin bacağını?
Ama bak hareket ettirmemesi lazım bacağını.
Ambulans çağırın o zaman. Ne yapacağım kızım? Kucağıma alacağım gideceğim ya. Benim de ayağım kırıldı bilmiyor musun ya?
Vallahi işte götüremedik seni, ambulans geldi aldı biliyorsun.
Tamam bunu da çağırın o zaman ambulans.
Öyle yapalım o zaman. Biraz ama biraz şey yap, sakinleştir de ondan sonra ara.
Çağır baba. Ara ara ara. Tamam Tamam babacığım.
Enes arasın Enes. Enes sen git ara, aşağıda ara aşağıda.
Tamam. Çıkar çıkar.
Tamam Enes arıyor, gitti aşağıda arayacak.
Ara ara hadi ara.
Çok ağlıyor diye Aşağıda arasın.
Tamam hadi.
Oy bebeğim çok mu acıyor?
Benim kuzum ağlama ağlama.
Kıyamam, ölürüm ölürüm.
Kıyamam ben sana babasının mı?
Oy oy.
Hı,
Ya merdivende oldu ya.
Burada mı düştü?
Evet. Ay.
Ben her zaman diyorum ki hoplama zıplama kızım.
Hoplama zıplama yavaş in diyor değil mi? Doğru diyor. Koşmayın merdivenlerde falan.
Ayağı kaymış.
Kayar tabii bir kere de açıldı kaldı böyle. Bir ayağı yukarıda bir ayağı aşağıda.
Evet. Dikkat et güzel kızım.
Niye gülüyor? Niye gülüyor?
Ben de bir kere kabusumda düştüğümü görmüşüm. Tövbe yarabbim.
Kabusum nasıl oluyor lan?
Kabus.
Rüyasında.
Rüyamda diyecektin herhalde.
Yani kabus oluyor diyor.
Ama kötü bir şey ya, kabus yani, o yüzden.
Aşkım benim oy oy oy.
Neresi acıyor? Buram acıyor.
Ay.
Aman. Kızım ne yapıyorsun ya?
Korkuttu bizi de ya.
Yemeklerim yarıldı ya.
Ay dokunma acıyor diyor.
Ben götüreyim mi?
Götür.
Sen nasıl götüreceksin, dokununca acıyor diyor.
Şöyle kucaklasın.
Kaldırabilecek mi bakayım bir?
Götüreyim mi?
Kaldırmaya çalış bakayım.
Bu da çok ağır ya, nasıl kaldıracağız bilmiyorum.
Dede sen merdivenden de indiremezsin ki.
Aa, buradan da şuradan çıkalım üst kattan.
Orada da merdiven var.
Burada da merdiven var. Ne oldu?
Ambulans yokmuş.
Nasıl yok ya?
Yok lan.
Çalışmıyorlarmış.
Ne diyor bu ya?
Ambulans çalışmıyor diyor.
<laughs> Dalga mı geçiyorsun Enes?
Ya yok, hanım sordu.
Yoğunlarmış.
Evet.
Ne zaman gelirmiş? Bir saat, iki saat.
Ya bugün çok geç, çok yoğun.
Bu ne yapıyor Allah'ını seversen gitti oraya ya.
Utandı galiba. Ambulans doluymuş ya.
Tut şunu tut. Ben gideyim bari, ne yapayım ya?
Ay bebeğim.
Hadi kızım hadi. Gideceğiz, yapacak bir şey yok. Ambulans diyor. Dur sen dur, ben seni kaldıracağım, tamam mı? Hadi gel kızım.
Ay bismillah. O nasıl bir bağırmaydı, adamı çıldırttım korku.
Ne yapıyorsun ya?
Çok mu acıyor?
Aman.
Oo.
Oy oy kıyamam, ölürüm ölürüm.
Ne yapacağız ya? Sedye medye bir şey yapalım ya.
Nasıl sedi yapacağız ya?
Şöyle düz bir şey şuraya sığmaz mı bunun için? Şunu sökelim.
E olur ya çocuk ayağı yani, kol değil bir şey değil.
Tamam yatırıp götüreceğiz. Baksana kucağına.
Kaykaya mı diyorsun?
Ya da kapıyı sökelim, kapıya yatırıp götürürüz.
Saçmaladın iyicene. Bence ambulansı bekleyelim, birazdan gelir. Biraz sonra bir daha.
Evin adam çalışmıyorlarmış ya.
Tamam biraz sonra bir daha arar canım. Oy oy ölürüm ölürüm. Bir daha denesin mi Hiranur? Ha, bir daha dene istersen babası.
Bağırma ama lütfen, korkuyorum ha.
Aman kıyamam.
Sen de öyle bir çığlık atıyorsun ki. Bir deneyelim bakalım hadi. Sen ayağını sabit tutmaya çalış.
Ayağını kıpırdatma.
Ya bu böyle gitmez ya. Tamam tamam.
Isıracağım ya. Kıyamam. Abin taşısın mı?
Buzu mu tutsak?
Ben mi? Buz ne yapacak Zeynep?
Şu tarafa gelsin, sen niye orada duruyorsun ya?
Ya buzlu
Ya bilmem.
Buz mu?
Tutsak ne olacak?
E buz tutmamış mıydık babama ya?
Ne bozuk kızım?
Ay babanın ayağı kırı sana çatlamıştı.
Evet.
Bir soğuk bir sıcak su yapmıştın ya, onu diyor herhalde.
Ama o sonradan ha. O sonra.
E, sonradan aynen alçıdan sonra oluyor.
Ya kızım ya.
Ay bilemedim.
Kırıkkale'ye de gidemeyeceğiz şimdi ya.
Ne yapsın çocuk şimdi, seni Kırıkkale'ne mi düşünsün? Üç gün dört gün sonra mı gidiyorduk?
Evet.
Adamın düşündüğü şeye bak ya.
Aklı fikri Kırıkkale'de.
Bana mı dedi bu?
Yo yo.
Sen şunu bir kapatsana. Niye çekiyorsun ya?
<laughs>
Şunu kapat da. Bana mı dedi?
Baba kızın ayak bacak kırık. Biz beraber mi tutsak?
Bir şey diyemedi. Hadi aa, ikisi birden tutsun.
Gel beraber.
Ne yapacağım?
Aşağıya götürelim.
Ayağını mı tutacağım?
<gasps> Ayağını tutma.
E şuradan tutamıyoruz, bu da ayağımdan tutup kaldıracak ya. Sendeki beyin bu kadar işte.
Allah Allah.
Oy oy tamam hadi tamam, belki bu sefer.
Ambulansı bir daha ara hadi sen hadi.
Sen bir de ara bakayım Enes.
E sen ara istiyorsan, inanmıyorsan.
Ben mi arayayım?
Evet.
Hadi arayın biriniz. Ama bir dakika, aramadan önce belki aşağı indirebiliriz ya.
Nasıl indireceğiz?
Şey belki bu sefer acımaz Hiranur ha? Bir daha dene bakalım.
Hadi Hiranur.
Babası bir daha dene bakayım.
Hiranur biraz dayan.
Ya biraz sık hemen bağırma ya.
Biraz sık dişini, baban seni götürsün hadi.
En ufacık ağrımada bağırıyorsun ha. Beni tersime geliyorsun böyle nasıl kaldıracağım?
<laughs> Hadi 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 gidelim gel.
Hadi.
Babası bir kucakla hadi.
Gel. Bağırma sakın.
Sakin ol.
Bağırma tamam mı? Sakin ol.
Sakin.
Çığlık atma. Hadi abisi yardım et. Ay tut abisi, sen de tut. <laughs>
Oğlum ne oldu? Ayağımı tutmasana.
Ayağını <laughs> tutsun azıcık.
Nereden tutayım?
Ağrıyor mu çok? <laughs>
Allah'ım yarabbim bırakıyorum nasıl bu?
Tamam bırak elimi bırak.
Sen bunu böyle sarar da böyle gidelim bak.
Ha, ha babası. Ha öyle götür ha.
Böyle şöyle gidelim. Nasıl olacak ya?
Hadi.
Tamam hadi öyle yavaş yavaş. Ha, ha kızım aferin. Döndürmeye çalışıyor, tuttur bir. Ayağını aşağı doğru sarkıt, belki geçer biraz.
Boynuma sarılsa alırım.
E, boyuna sarılsa kucaklayacak.
Alamıyorum ki böyle ya.
Ha sarılıyor ha.
Hadi bir, iki, üç.
Ha yavaş yavaş abisi ha. Aferin.
Sakın yere düşürme.
Vallahi yere bir nasıl bırak.
<laughs>
Sakın.
Ben nasıl ineceğim aşağıya?
Çok güzel. Sakın. Ay çocuğumu bırakma sakın.
Oh. Ah, yardımcı ol. Tek ayağına bas, öbür ayağına bas.
Ay, tek ayak bas. Ha. Hadi onu götür.
Ona bas. Ona basma, ona basma.
Oturarak niye?
Dur.
Oturarak mı ineceksin?
Nasıl yani?
Oturarak nasıl ineceğim ya?
Benim kızım iner, o becerikli bir kız.
Değil mi?
Değil mi? Neyse hadi yavaş yavaş inelim bakalım hadi kızım.
Hadi yavaş. Yavaş yavaş.
Ay zorla indirdin ha ama başardın.
Ya oradan bakıyor da. Şu çocuk oradan bakıyor da yardımcı olmuyor. Şunları al lan. Tamam kızım geldik dur ya. Şuraya yastık koyun başına, yastık çabuk.
Ha, ha. Çabuk çabuk babanıza bir yardımcı olun.
Yastığı alsana, büyük yastığı çabuk.
Büyüğü alsana.
Ay gerildim.
Ay ay.
Basıyor.
Basıyor mu? Yo, basamıyor. Nasıl bastı?
Acıyor mu? Bastı mı yoksa? Ha?
Acıyor mu Hiranur? Geçti mi?
Senin bir şey de.
Dur yastık koyalım altına dur.
Acıyor galiba.
Şişmesin ayağım. Buz getir.
Enes ambulansı bir de arasaydın.
Buz getirin de buz koyalım buz.
Alo.
Az önce ben buz dediğimde bana laf söyledin. Şimdi buz getir diyorsun.
Ya şişmesin geliyorum arkadaş bu da ha, bir çene vermiş Allah her şeye cevap ya.
Alo.
Gülüyor mu?
Hiranur niye güldün?
Ambulans mı?
Neden komiksin?
Kömür kızdım ablana o yüzden güldün değil mi?
<laughs> Sen ablasına kızınca hoşuna gidiyor.
Evet.
Bizim eve acil bir ambulans lazım.
Çok ayıp ya.
Ha açtılar mı?
<gasps> Açtı.
Kardeşimin bacağı kırıldı.
Aha geliyor, ambulans geliyor Hiranur.
Evet hemen bekliyorum, evet tamam.
Buz koy.
Ay buz getirdi.
Buz mu bu?
Buz buz. Aç bak buz.
Ha buzmuş.
Donuk bir buz.
Ne getirecektim başka?
Ambulans geliyor ha.
Geliyor mu?
Geliyor mu?
Evet.
Hiranur geliyormuş.
İyi sonunda açtılar. Ambulans geliyormuş.
Onda beş dakika oradayız dedi.
Beş dakika ya.
Kaç?
beş dakika ya.
İyi iyi iyi.
Anam ben gideyim hazırlanayım o zaman.
Sen git hazırlan yürü çabuk çabuk.
Koş.
Ben tek gidemem bundan. Benim ömrümü yer.
Sen ona zaten bakamazsın.
Evet. Çabuk.
Beceriksiz. Bir tek ben bakabiliyorum kızıma.
Kalç, kalça yapacaklar. Başka bir şey yok.
Değil mi bebeğim?
Yok.
Acıyor mu?
Acıyor mu? Tipini yedi.
Getir.
Ne getireyim?
Ne?
Bir şey yapıyorum ben.
Gülüyor lan bu. <laughs>
Ben de bir şey
Geçti mi Hiranur? Geçtiyse ambulans iptal edelim.
geçmedi.
Ben yeme ne yapacaksın ya?
Ya geçti sen.
Ne yapacak? Tüküreceğim mi?
Ne yapıyorsun? Hayır hayır. Ne yapıyorsun?
Aa, ayaklarını vuruyor bu.
Aa ayağımı yapıyor bu ya.
Aa yana vurdu.
Bunu yapıyor, bunu yapmıyor.
Hiranur.
Bu buz koyunca geçti galiba.
Ay bu Hiranur hepimizi kandırdı mı?
Hiranur.
Bir şey yapmadım, bunu hoplattı.
Ah, bak
Ha.
Test edelim.
ambulans geliyor bak.
Ay.
<laughs>
Ne yapıyorsun ya?
Test etti ve onayladı.
Özür dilerim.
Tamam ağlama tamam.
Ay, ay.
Enes'in kafamı kıracağım ha.
Enes ya.
Tamam ağlama.
Çocuğuma dokunmayı vereceğim.
Tamam.
Neyse.
Ağlama. Batu.
Ambulans iptal et Enes.
Ya yapma ya.
Niye?
Ne yapıyorsun ya? Bu ne yapıyor ya?
<laughs> Öptü babası, öptü.
Ya ruj mu var senin dudağında ya?
Kız ruju mu sürdü penyesine?
Yok
Ya bu...
Sürdü mü?
yok.
Ya Hiranur ya.
Ben
Kız ben yıkıyorum onları, sen ne yapıyorsun?
Bu gülüyor ya. Bunda bir şey yok bence ya.
ambulans iptal.
Bence de ya bu bizi kandırmış.
Ambulans iptal ediyorum. Evet, ambulans iptal.
Niye iptal ediyorsun oğlum? Ben mi saracağım bunun bacağını ya?
Çok kötü.
Ya seni kandırdık.
Ne?
<laughs>
Şaka yaptık. <laughs>
Hiranur ya.
Şakalandın. Yani yedin şakamızı, yapacak bir şey yok.
Her zaman gibi.
Gerçekten yedim evet.
Her zamanki gibi yedin.
Vallahi yedim yani. Gerçekten yedim ya.
<laughs> Ama başarılıydı Hiranur yani. Ha? O zaten çığırmasıyla meşhur bir kız yani.
Baksana şuna.
Değil mi?
Öyle bir şey ki yani. O.
Aman aman.
<laughs>
Aman olmasıyla tek şaka yapayım.
Ee, sesi gör, ne yapalım, bak bak.
Bu çekilmez de yani bu.
Bak bak.
Biraz.
Ay çekecek az.
Çekilmez tabii. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik.
Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.
Sizleri çok seviyoruz.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Bye bye.
Bye bye. Ay ne yapıyorsun sen ya?
Kağıdı açsana lan. <laughs>
Sen de kendini fazla değerli sanma. Kemiği verince havlamayı kesiyorsun.
Oy, Zeynep bir, Enes sıfır. Sen şu an bile havlıyorsun. Onu ne yapacağız? Oo, Zeynep bir, Enes bir.
Senin dilinde konuşuyorum demek ki. Muza basma ayağın, damarıma basma hayatın kayar.
Zeynep iki oldu. Lan mal. Dua et okuldayız.
Ay bak ya hala konuşuyor. Ananın babanın veremediği terbiyeyi ben sana vermeyeyim.
Uf Zeynep yüz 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 yüz. <laughs> Özür dilerim abla.